Efendim herkese merhabalar. Bu videomuzun konusu 21. Yüzyılın en büyük 21. yüzyıl savaşlarının en büyük sorunu. Ordular asker bulamıyorlar. Batılı ordular özellikle. Ya Almanya'da anket yapılıyor. Kendi ülken için savaşır mısın diyenlerin oranı %20'nin altında. Diğer batılı ülkeler bundan farklı değil. Birinci Dünya Savaşı'nda, İkinci Dünya Savaşı'nda da özellikle asker bulamadılar. Hep sömürgelerden getirip savaştırdılar. Bir tek Almanlar Alman ırkını savaşta kırdılar. Bir de Rusların yoktu. İngilizler, Fransızlar hep böyle sömürgelerden toplayıp getiriyorlardı. Şimdi sömürgeleri de kalmadı. Toplayamıyorlardı ayrıca kalanlardan. Ve arkadaşlar Ukrayna'nın devlet başkanlığı koltuğuna oturan eski soytarı, yani hala soytarlık mesleğini devam ediyor. Bu arada bu hakaret değil arkadaşlar. Soytarlık bir meslektir. Zelenski geldi, oturttular devlet başkanlığı koltuğuna ve Zelenski UKrayna halkının Batı emperyalizminin çıkarları için ölmesini onayladı. Ölmesini onayladı ve savaşa girdiler Rusya'yla. Barış masasından hep kaçtı ilk başta. Uzlaşma masasından kaçtı. Barış da demeyelim çünkü o zaman savaş yok. Ve eğer raporlar doğruysa Ukrayna'da 1 milyon asker öldü. 1 milyon Ukraynalı asker. Bunun en az 2 katı da yaralılar vardır. Ve UKrayna artık asker bulamıyor. Ve insanlar da gördüler bu Ukrayna'nın bağımsızlık savaşı değil, Zelenski'nin efendilerinin çıkarları için UKrayna halkının soykırıma uğratılması işidir. Gördüler ve gitmiyorlar çocuklar. Doğru ve haklı olarak. Ve UKrayna ne yaptı? Ukrayna'ya para verenler dediler ki dünyada çok fakir ülke var. Sen yabancı savaşçı getir. UKrayna cephesinde, Rus cephesinde de şu anda var ama UKrayna cephesinde çok çok fazla var. UKrayna Silahlı Kuvvetleri'nin yaptığı açıklamaya göre UKrayna ordusunda şu anda tam 72 devletten gelen savaşçılar var. Ve bakanlık diyor ki çok arttı bu sayı. Ve diyor bunların yaklaşık %40'ı Güney Amerika'dan geldi diyor. Şimdi neden Güney Amerika? Güney Amerika bildiğiniz gibi asayişin sorumlu olduğu, uyuşturucunun, narkotiğin, kriminalin zirvede olduğu bir bölge maalesef. Ve bu insanlar Oradaki pastadan pay alamadıkları için veya uyuşturucu işine bulaşmadıkları için evini de geçindiremiyor. Annesini, babasını, evliyse karısını, çocuğunu geçindiremiyor. Ne yapayım? Gelen Ukrayna ordusunda belirli bir süre savaşma vaadiyle geliyor, katılıyor orduya. Ve Ukrayna'da bu koşulları çok iyi oluşturmuş. İşte sigortalı yapıyor, Ukrayna'da oturma hakkı veriyor. Ukrayna askerinin sahip olduğu bütün sosyal hakları veriyor. Ve hurra, insanlar akın halinde geliyorlar. Şimdi bu Ukrayna medyasına baktım bugün arkadaşlar. Ukrayna medyası da diyor ki Silahlı Kuvvetleri Yabancıların Askerlik Hizmetleri Koordinasyon Daire Başkanı, Daire Başkanı Vekili Konstantin Milevski'yi konuşturmuşlar ve Milevski bu bilginin doğru olduğunu Milevski'nin sözleriyle okurlarıyla paylaşmışlar. Milevski aynen demiş, elimizdeki verilere göre 72 ülkeden insan Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nde görev yapıyor. Bunların yaklaşık %40'ı Güney Amerika vatandaşlarından oluşuyor. <coughs> Arkadaşlar savaş başladığında Ukrayna ordusuna ayda ortalama 100-150 kişi katılırken şu anda orduya haftalık yaklaşık bir tabur katılıyor. 600 üzerinde. 600'ün üzerinde. Bir ayda bir alay demek. Yani o kadar büyük katılım var. Şu anda hali hazırda ülkelerinden 10 binin üzerinde insan sadece kara kuvvetlerine katılmış. Ukrayna kara kuvvetlerine. Milevski'ye göre bu yabancıların askere alma merkezinin tam teşekküllü çalışması ve devletin Rus saldırganlığına direnmek isteyenlerin Ukrayna'ya yerleşmesine yardımcı olmalarıyla mümkün oldu diyor. Yani diyor ki tamam biz savaşı davet ettik ama onlara şu koşulları da verdik. Eğer sağ kalırsanız Ukrayna'da yerleşebilirsiniz veya yaralanırsanız Ukrayna'da yerleşip kalabilirsiniz. Devam ediyor. Yabancı gönüllülere yönelik hükümler ve sosyal güvencelerin Ukrayna vatandaşlarıyla aynı düzeyde yaptık diyor. Şimdi Ukrayna Bakanlar Kurulu çok iyi hatırlıyorum. Mayıs ayının başlarındaydı. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nde yabancıların istihdamını iyileştirmesi için çeşitli bakanlık ve müdürlüklerin temsilcinin yer aldığı bir kurumlar arası çalışma grubu kurmuştu.
Şimdi insanlar neden geliyor arkadaşlar? Dünya kıtlık yaşıyor. Büyük bir, daha doğrusu açlık yaşıyor. Peki kıtlık yaşıyor mu? Kıtlık yok. Her taraf bolluk bereketli. Bir sokağa elimize alalım. Türkiye'nin herhangi bir şehrinin bir sokağına elimize alalım. Sokağın başındaki bir ev yemekten çatlamak üzereyken diğer evdekiler açlıktan ölmek üzere. Sistem böyle yaptı. Türkiye gibi ya taşa, kayaya, çamura, betona tohum ek yeşeren bir ülkede insanlar şu anda ülkenin büyük çoğunluğu açlık sınırında yaşıyor. Bak büyük çoğunluğu. Ama öbür taraftan Türkiye'nin bütçesi büyüyor. İşte gayri safi milli hasılası yükseliyor. Kişi başına düşen gayrimilli safi hasıla yükseliyor. Nasıl yükseliyor? Ortalama diyelim işte 10.000 bandı diyelim. İyi de bir eve yılda 10.000 dolar giriyor. 5 kişilik bir eve. Öbür tarafta aynı sokağın öbür başındaki eve 5 kişilik eve yılda 1 milyon dolar giriyor. Ve bu gidip paylaşılıyor. İşte diyor ki kişi başına 10.000 dolar. Bu evde 5 kişi var. 50.000 dolar giriyor bir eve. Neyinize yetmez. Değil işte. O ayda 1 milyon gelen şahısla benim yıllık gelen 1 milyon ortalaması yapılıyor. Bu sadece Türkiye'de değil. Bütün dünyada, Latin Amerika'da, Asya'da, Afrika'da, Balkanlarda bu uygulanıyor. Ve yavaş yavaş bu Batı Avrupa'ya da yansıyacak. Batı Avrupa'daki faşizmi daha da körüklemek için bunu yapacaklar. Çok net söylüyorum. Almanya'da, Belçika'da, Hollanda'da, Fransa berbat da, İspanya'da, İtalya'da insanların açlıktan öldüklerine dair haberleri çok yakında okuyacaksınız. Mevcut sistem bu, dünya sistemi bu. Bu vahşi kapitalizm ötesi bir şey bu. Kapitalizm çok iğrenç bir şeydi. Bu ondan daha iğrenç. Onun için insanlar diyor, çoluk çocuğum, annem babam, kardeşim, kız kardeşim ölmesin veya hasta evladımı, hasta anne babamı tedavi etmek için ölüm pahasına gidip Ukrayna'da savaşayım. Bir yıl savaşayım. Eğer sağ kurtulsam zaten aylık düzenli olarak para ailenin hesabına yatıyor. En azından ailem rahata ersin. Örneğin Honduras'ta ya bir insan eve girebilmek için bir ev için 5.000 dolar lazım. 5.000 dolar yok ya arkadaşlar. Kolombiya'da yok. Kamboçya'da yok.
Tayvan'da yok. İnanın. Ama adam 2500 dolar maaşa gidiyor. 2 ayda bir ev parası alıyor. Ulan ben ölüm diyor. Ömür boyu çalışsam zaten çoluk çocuğumun başını sokacak ev bulamam. 2 ay ölmezsem onlar bir ev parası kazanır. 5 ay ölmezsem ömür boyu rahatlarlar diyor. Aynısı Türkiye'de çok net söyleyeyim. Bugün ya mühendise 30 bin lira maaş teklif edilen bir Türkiye. Teklif eden de haklı, kabul etmeyen de haklı. Ben genç olsam çok net söylüyorum. 2500'e Türkleri teklif etmezler tabii. 2500 dolar. 4000 lira önüme, 4000 dolar konunca önüme ben düşünürüm. Çok net söylüyorum. 36-37 yıldır resmi olarak bu ülkede çalışan biri olarak söylüyorum. Yetmiyor. Şimdi ben artık iki ayağı çukurda, bir ayağı da değil. İki ayağı çukurda olan bir insan bunu düşünüyorsam gençler neler düşünüyor? Çocuk bitiriyor mimarlığı, mühendisliği, diplomasını alıyor, asıyor duvara, gidip iş başvurusu yapıyor. 30 bin lira. Ya bu 30 bin lira çocuk yemek mi yiyecek? Çocuk yol parası mı verecek? Çocuk kendi cebine bir harçlık. Ya genç bu insan ya, eğlenmek ister. Herkesin eğlencesi farklı. Biri gider çıstak çıstak yapar, biri gider gezer, biri gider işte objeler alır. Yani kendi ruhunu mutlu edecek işler yapar. Bekar olanı evlenmek ister. Ya bugün en kötü düğün, bakın en kötü düğün 1 milyon liraya mal oluyor. En ucuz düğün. Sonra Sayın Cumhurbaşkanı diyor ki evlenin çoğalın. Nasıl çoğalacağız? Nasıl çoğalacağız? Bugün İstanbul'da yeni bir evin, bakın yeni bir evin kirasını nereye giderseniz gidin, mahalle arasında 40-45 bin, sitelerde 70-80 binden başlıyor. 2+1 ev. Ben kendimden biliyorum, evimiz kentsel dönüşüme girecek. Şu bizim hemen 50 metre altımızda toplu bir şey, yeni bir site açtı. Gittik ev baktık. Hanımla, çocuğumla, oğlumu da kızımı da aldık. Gittik baktık. Ne istediler biz diyor musunuz bizden? 95 bin lira. Yani şimdi 100 bin lira alsam yine yetmiyor çünkü sitenin aidatı 7 bin küsür lira. Mahalle arasında şimdi 45'e bu 40'a bulamıyoruz. Vallahi billahi bulamıyoruz. Öyle lüks bir yerde de oturmuyorum ha.
Ortanın altının bir tık üstü. Tam ortada değil, tam altı da değil. Ne oluyoruz ya? Ve ondan sonra ne oluyor? Genç diyor ki ya 30 bin lira çalıştım maaş, ev kirasını bile ödemiyor. En azından giderim Ukrayna'ya. Mesela ben kimyacı olsam öyle yapardım. Fizikçi olsam, mühendislik bitirseydim eğer, giderdim Ukrayna'ya. Samimi söylüyorum, kimyager olsam veya kimya mühendisi olsam hiç gözün yaşına bakmam. Giderim Ukrayna'ya, savaşa, cepheye de gitmem. Cepheye gitmeden savaşırım. Ve destan yazarım. O zaman oturum masaya ilk ay 4.000 derim, ikinci ay hadi buyurun. 10 bin, 15 bin dolar maaşla. Ukrayna'nın da canına minnet. O bir kimya mühendisinin yaptığı işlem, cephede gösterdiği fayda bir tabur askere bedel. Bir tabur askerin yapamayacağı karşı tarafa tahrip ve yıkım darbesini yapıyor, vuruyor. Bakın İngiltere'den ya insanlar fakir olduğu için İngilizler gidiyor savaşı. Almanlar. Sadece fakir, devlet olarak fakir olan ülkeler değil. Fakir halklar yardır yardır gidiyorlar ya. Ya her hafta bir alay asker Ukrayna'ya gidiyor. Bir alay insan savaşmak için. Dünya bu. Bu sistem böyle devam eder mi? Etmemeli. Biz birey olarak direnmeliyiz arkadaşlar. Bütün peygamberler ilk tek başlarına çıktılar. Bütün devrimci liderler ilk önce tek başına çıktılar ortaya. Bir adam bir dünyayı değiştirir mi? Değiştirir. Dünyanın tarihi hep böyle. Bireysel olarak bu sisteme direneceğiz. Ne yapacağız? Tüketmeyin bakın. Bakın çok net örnek söylüyorum. İstanbul'da bir hafta araba kontağı çalışmasın. Bak bakayım o üç harfliler nasıl bugün işte örnek diyorum yani. Hadi kiraz olmadığı için kirazın fiyatı yüksek. Ya karpuz olmuş şeyde Ağustos'ta hala karpuzu 20 liraya yiyoruz ya. Millet gelin bedava toplayın diyor, kimse gitmiyor. Yani tüccar gitmiyor. Yani bu hale geldik. Bir alışveriş yapmayın o marketler bir haftaya evimizde stok yapalım ha. Hububat ve bakliyat alalım. Bir hafta alışveriş yapmayın. Kasaptan, marketten, mağazadan, lokantadan, kafeye gitmeyin. Bakın bakayım. Vallahi billahi şu anki fiyatlar var ya, şu anki fiyatlar vallahi diyorum. En az en az %60 düşer. Bak çok net söyleyeyim. Yarı yarıya kesin düşer hemen. Kapitalizm böyledir. Kapitalizmi ayakta tutan bizim cebimizdeki para. Yani alışverişimiz, tüketmemiz. Tüketmeyin kardeşim. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.